Finished business.
Abi ya Lumine'le karşılaşıyorsun ve konuştuğunuz şeyler bunlarmış. Ortada başlattığım kaydı ama hani gerçekten konuştuğunuz şeyler bunlar mı? Kaç senedir, yani 5-6 senedir Lumine hakkında sadece bir tane animasyon geçti. What the?
Hold on a second.
Abi
What's wrong?
That's the Frost Moon Scion's sacred...
ciddi misin ya?
Use it to get to the bottom of all this?
We should at least get their permission.
You barely even know her, yet already you hold that moon chanter in such high trust.
What do you mean?
Bu arada burada bayağı fazla ses var la.
She told you that the seal can only be broken on Moon Prayer Night, when the flow of Kuuvahki is at its peak, yes?
Ana karakterlerimiz konuşuyor.
You heard all that?
Watch this.
Huh, but
Get it now? She's been... As long as the statue's base is imbued with sufficient power. Is it such a sin when I don't put all my cards on the table for you, but not when someone else is doing it?
Abi şu an
it's not like that.
Is it?
abi bir sarılın, bir konuşun, bir sohbet edin.
Lumine, you've got it all wrong.
Ne yapıyorsunuz ya?
This whole time, I've wanted to ask you, what happened to make you...
What the?
But after all this time apart, I trust you. If there are things you can't explain yet, I'll wait as long as it takes.
Abi sen hani
Aether.
Eater, Eater, yok Lumine, Eater.
I'm not looking to borrow the moon marrow simply because it holds answers about the very origins of Teyvat.
<sighs>
I've always believed that if you want the truth, you have to see the whole story for you. I'm not asking you to trust me, Aether. Don't try and stop me.
Beni durdurmaya çalışma ama bir dakika dur.
If this choice weighs on your heart, then let me go in alone.
Bit late for that now.
But maybe this is the chance I've been waiting for all along, even if it fades with the morning light.
<sighs> I want to go...
You sure?
You sure?
Yeah.
<laughs>
Then let's go.
Lumine.
It's been ages since we went on an adventure together.
Bunların hepsi bir rüya mı yoksa gerçekten? Bak böyle bir şey olabilir mi?
I can't wait.
Really?
You think I'd lie to my big bro?
<laughs> Abi bunların hepsi... Abi yapma, yapma. Bak biz yapmamalıyız bunu. Biz bunu yapmamalıyız. Konuşamıyorum şu anda.
From what I understand, the path ahead is likely to be full of trials and challenges, a deterrence against intruders, and a test for those who truly seek entrance.
Biz bunu yapmamalıyız. Ha, intikamlarla mücadele.
I doubt the two of us will have any problems.
Abi kaç ya, yaklaşık 500 yıldır falan birbirinizi görmüyorsunuz ve yani
I agree. Still, if we get separated, things could get tricky. Best we move together and watch each other's backs.
tepki bu mu? Bu arada Lumine halen beyaz element.
Even the sound of your footsteps takes me right back. As a warrior, as a traveler, as my big brother.
Hani gerçekten bu mu ya? Bak Big Brother deyip duruyor bize.
Looks like this is the first trial.
Lumine daha hızlı yürü.
Aether, do you understand how Kuuvahki works? Okay, I'll leave it to
Keşke Lumine'e de iş bıraksaydık. Abi ne oluyor ya?
Ya gerçekten. Aa. Evet, şu an Lumine bir şeyler deniyor. Yani 500 yıldır konuşmadığım kardeşimle bir anda maceraya atılıp hasret masret gidermemek. Ben buradan bu hikaye yapımcısı olan MiHoYo'nun yapacağı işi diye söylemek istiyorum.
This should help Lumine get across.
Bu ne? Bir dakika. Burada ne yapacağız?
Lumine!
Lumine. İlginç. Çok ilginç.
We make a pretty great team, huh? Just like the old days.
Bak oğlum bak. Duygularımızla oynama. Bunların hepsi bir rüya değildir umarım. Oh, sandık bedava sandık her zaman iyidir. Koş Lumine koş. Daha hızlı koş. Abi. Ya abi bak 500 yıldır birlik ya abi saçma ya.
A wide open space.
Çok saçma. Abi uzay gemisi düşüyor.
Must be in for a fight.
Uzay gemisi düştükten sonra 500 yıl boyunca aranızda kimse görmüyor. Hani şey yapmıyorsunuz.
Was that it?
Üstelik bir
<laughs> What a letdown.
anda sanki her gün görüyormuşsunuz gibi takılıyorsunuz. Ayrı kaldığımızda acı yaşadıklarımız yaralandı mı? Aynen.
Aether.
İlginç bir yer.
What is it?
Why are you looking at me like that?
Maybe it's because the trial.
Actually, I've got an idea. Why don't we have ourselves a little friendly Let's see if your journey has made you...
<laughs> You're on.
<laughs> Mogut. Aa, Lumine'deki
I won't lose to you, Lumine.
ya bu arada ana karakterimizin
If memory serves, I used to come out on top more often than not.
bu arada güzel build'im vardır. Aether'da güzel build'im vardır yani.
You sure you're all right? Seems your memory's slipping, Lumine.
Save it. We'll know who's stronger soon enough.
Bir dakika. Sen ne yapabilirsin?
Let's see what you've got.
Oho. Abi sal beni. Ama bak. Abi dur. Lumine beni alma. Beni bekle lan. Kill çalacağım lan. Lord.
Here, I'll let you take this one. But next time...
Tabii zafer benim oğlum. O kadar dünyayı geziyoruz.
<sighs> Fine.
Didn't feel like you really wanted it anyway.
Going all out in a place like this.
<laughs>
En son ne zaman böyle. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Honkai Star Rail ve Honkai Impact oynayan insanlar bilecektir ki aslında bizim karakterler yıkımı getiren ile yıkımı sona erdiren karakterlerden biridir.
Let's keep moving.
Biraz ilginç bir hikaye. Aslında paralel evrenler falan bağlı ama istiyorsanız hikayeleri şey yapabilirim sizin için. Uzun bir video halinde. 1 saat 2 saat. Yani izlenecekse yaparım. İzlenecekse bir dakika. Alsana işte. Ya bug'a girdi gene değil mi? Bir yardımcı olsana bir canım.
Ha, buraya mı? Ha, güç alıyormuşuz ama bu çok garip. Bir dakika, buradaki build ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Benim build'im bu değil. Daha iyiydi benim build. Çok kötü. Neyse, gene de iş yapıyor. Devam edelim. Manzara çok iyi.
What is this place?
Manzara cidden çok iyi bir manzarası var.
No sign of any monsters.
Bu canavar izi yok. Evet yok abi.
Feels like a ritual site.
It's ahead. Inside that thing that looks like, but maybe it's
Can you open it using Kuva?
<sighs> Apparently not. Do you think it might have something to do with the
<sighs>
Bunu yapacağız abi.
Lumine?
If this is about strength of blood, what could possibly... Let me give it a try. Why don't you...
Sure.
Değil mi? O kadar gücün var. Hani o kadar fazla güce sahipsin. Canım kardeşim. Bir şeyler yapamaz mısın yani?
<sighs> Found it. This should do the trick.
Okay.
Tamam, mühür kıracağız. Mühür kırdıktan sonra kardeşimiz ile ya o kadar şey yapıyoruz. Şu yeni mekaniğe hala tam alışamadım.
Yep, that got a reaction. That's one down. Nicely done.
Güzel iş çıkarttık. Çıkartırız kardeşim. Sıkıntı yok. Biz her zaman yapıyoruz bu işi. Wait. Hani Lumine? Hayda. Tamam. Ya bu ya Genshin bulmacaları çok kolay abi ya.
You've got this. One more to go. Good work, Aether.
Good work Eater. Yani sanki her gün takılıyormuşuz gibi hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyoruz. Bu beni rahatsız etti. Oo, teleport açıldı.
The door's open.
Come. We must be close.
Kam tabi kam, koş anasını satayım koş. Demin benden daha az heyecanlısın gibi ya. Oh, şu an teleport. Video kaç dakika oldu?
Stay on your toes now.
Video 11 dakika olmuş.
Have you considered that I might be the more experienced between us?
Is that so?
İlginç bir sohbet dönüyor ya.
So, will you be heading off again after we're done here?
Maybe, maybe not.
Another cryptic response.
Keyifli bir cevap daha.
Don't worry about things that haven't happened yet.
Henüz yaşanmamış şeyler için endişelenme. Bir Paimon'un yanından çıktık. Başımıza gelene bak. Kız kardeşimizle takılıyoruz.
At the end of all this, what do you think we'll find?
Bu nasıl iş?
Whatever it is, we can handle it.
Paimon, oğlum Paimon acaba kayar ama ya.
What about the end of our journey?
That's not something we need to worry about right now.
Hiç uğraşamayacağım o elemanla.
<sighs>
Kapı ne oldu? Ha, teleport. Yippee. Evet, başka bir intiham daha. Manzara, sanat dizaynı, arka plan müzikleri. O kadar iyi ki.
Looks like the final trial is just up ahead.
When have I ever not been?
What's wrong?
Going on an adventure with you, side by side, it's been so exciting.
Bak, Columbia ne dedi?
But at the same time, it just feels surreal, I guess.
Dedi ki bundan önce, hemen önce video geçmeden önce, ay her şeyi göstermez.
Maybe because it's been so long.
Göremediklerimize inanmak lazım.
You know, this is only the second time we fought together.
Maybe that's...
Aether, let the light of our blades come together once more, just like they did in the past.
Tıpkı geçmişte olduğu gibi.
Lumine.
This is a night of miracles, an adventure that belongs.
Abi bizim Aether.
This is our adventure.
Abi şimdi Lauma niye bize böyle bir yalan söyledi anlamadım. Çok garip yani. Buna bakınca. Önümüzdeki düşmanları yen. Yenelim, yenmesine problem değil. Aa. Hı. Evet.
Here goes nothing.
Hadi bakalım.
Prepare for battle. Stay focused!
Bu ne oğlum?
Dodge its attack! Don't forget to heal yourself!
Değil mi? İşte.
Now's our...
Oy. Ananı avradını.
Watch out!
Oo, oy çok iyi. Abi bu çok iyi.
Stay focused! Dodge its... Time for the finishing blow!
Hikaye özel ulti yapmış adamlar. Abi ne yapıyorsun? Al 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 tekrardan. Karanlık enerjiyi kullanabiliyoruz ha.
<sighs> It's over.
Nicely done. Flawless execution.
Couldn't have pulled it off without your backup.
Abi bu ne böyle Amerikan aileleri gibi.
Not too shabby at all.
Yok sen de çok iyiydin dostum.
As for what you were saying, yes, I should have come to see you earlier.
Hayır evet dostum.
Spent more time with me going on adventures like...
Something like that. Instead of just running off and expecting you to follow my trail.
Çok duygusuz hissettiriyor şu an Lumine. Hani bir saniye.
Wait a sec. That's not an official apology, is it?
<laughs> Bu resmi bir özür değil mi?
That goes without saying. <sighs> Come on, time to claim the treasure.
Abi Aether bir anda kötülerin tarafına geçti. Aether bir anda şey oldu. Çok garip hissettiriyor. Gir abi. Çok hızlı gir. Seri bir şekilde giriyoruz. Çok hızlı bir şekilde hallediyoruz bu işi arkadaşlar. Şimdi tepki videosu gibi bir şey oldu bu. Uzun bir video olacak. Keseceğim zaten bu videonun belirli kısımlarını. Alright. Buradaki manzara da çok iyi ya.
So this is the Moon Marrow. The treasure we've been after.
Ay iliği sonunda geçmiş yıllar hakkında öğreneceğiz.
Go get it for me, Aether.
Hiç hoş değil.
What's wrong, Aether? After every... Don't you want to know the truth too, just like I do?
Sana...
Rest assured, I'll share the truth. Now, go bring it to me.
<coughs>
Hayır. Hayır Aether. Aether.
Yapma yeter.
What's going on? Where did this fog come from? Lumine! <sighs>
Aa, bizi kandırdılar. Ne kadar da bilinmeyecek bir şeydi bu. Lanet olsun dostum. Her seferinde aynısı oluyor. Artık can sıkıcı olmaya başladı bu durum.
Lumine!
Ay, Lumine. İşlik. Oo, Feyinz baba geldi. Uf. Karizma.
Lumine!
Lumine.
Huh?
Lumine.
What are you doing here?
Adım Flins miydi?
Yes, we ran into each other at the flagship this afternoon.
Gerçekten onu ilk geldiğinde bunu mu sorman lazım?
Are you looking for something here?
Lumine gitmiş mi?
And you just happen to end up surrounded by the... Sorry, I did not intend to come off as pointing fingers.
Ya biraz tuhaf ya.
Indeed, perhaps our courses of action do not differ so greatly.
Özür dilerim, suçlu
Not exactly.
pek sayılmaz.
We lightkeepers are accustomed to patrol. As a matter of fact, I just saw someone leaving.
Lumine. O ben değer verdiğim kişi.
Perhaps I should take my leave now. Nod-Krai is a dangerous place to be at night.
Yani ben de dönmeni tercih ederim. Galiba Lumine hakkında bu kadar. Eğer bir şey varsa zaten gene eklerim. Bir bakarız tabi. Sancak gemisine bir geri gidelim arkadaşlar. Yani biraz ilginç bir yama, ilginç bir hikaye var karşımızda. Hani bu hikayeyi nasıl çevirecekler bilmiyorum ama çok güzel bir parttı. Çok güzel bir arc diyebileceğim bir bölümdü. Beğendim şahsen. Lumine'le özel interaksiyonlu ulti çok güzel olmuş. Hani ben gerçekten beğendim o mevzuyu. Galiba şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bunu atarım herhalde ya, yarın atarım yani. Ayın 10'u atarım. Ya da 11 falan atarım. Artık bilmiyorum. Tepki videosunu kim izleyecekse artık. Clickbait atayım yine ulti diye. <laughs> Limon yapmaya çalışıyorum. Bu da ne?
Paimon woke up and saw you were gone, so she made you a cup of berry juice to help you sleep. Her.
Koyayım posta yemek yiyor. Uyu uyu. Uyu abi. Evet. Günaydın. Gerçi tünaydın <laughs> demek daha mantıklı.
When did you get back last night? Did you sleep? <laughs> So, where'd you wander off to on your midnight stroll?
Ya böğürtlen suyu iyi.
Oh, really?
Hem de nasıldı? Oğlum kız kardeşimizle birlikte oynadık.
Come on, don't leave Paimon hanging.
Pardon oynadık diyorum. Kız kardeşimizle birlikte takıldık.
All right, all right. Let's go grab something to
İnanılmaz iyi bir şey ya. Galiba sadece bu kadardı. Yani video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın yani.